Hepinize selamlar. Ben Hatice. Bugün depremde bazı kişilere konuşacağız. O zaman ben de size bunu anlatacağım. Biliyorsunuz ki sabah uyandıran İstanbul 6.2'lik deprem oldu. Biz depremde hissettik. AFAD bildirimi geldi bu arada. Haberlerde yakalanan depreme kameralara böyle yansıdı. Arkadaşlar, AFAD diyor ki evlere girmeyin, yine deprem olur dedi. Biz korktuk vallahi, depremde hissettik 23 Nisan'da. O kadar korktuk ki sonra bir anda ah diye çıldırdık. Sonra biz de korktuk. Deprem oluyor diye annem bağırdı. Sonra herkes çıldırdı, yakalandı. Okulun bahçesinde, benim bahçesimde okulda, Zübeyde Hanım ortaokulunda deprem oluyordu. Biz korktuk. Vallahi çok hissettik. Neslihan hocam sakin ol, bina sağlam dedi. Sonra Neslihan hocam beni seviyordu ama o yüzden geçmiş olsun Türkiye'm diliyoruz. Ülkeleri bazıları anlaşıyoruz şimdilik. Bu kadar basit ve aslında deprem olmuyor hiç. Marmara'da hissettik depremde. Herkes şu anda okullar 2 gün tatil edildiğini söyledi ve açıkladı. Bu yüzden depremde hiç korkmayın ve panikleri yapmayın. Arkadaşlar, yine deprem olursanız hiç korkmazsınız. Deprem pozisyonu alın. Çök kapat tutun hareketi de yapabilirsiniz. Kafanızı koruyun yani. Deprem olunca 6 Şubat'ta 2023'te deprem olmuştu. 4.17'de deprem oluyordu böyle saatte. Hiç korkmayın ve depremde hissetmeye çalışın. Sakin olabilirsiniz. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.